Hepimiz iyi bir kadroyla birlikte iyi bir hizmet vermek için çalışıyoruz. Olumlu tepkiler alıyoruz. Bu da bizi daha iyi motive ediyor. Daha iyi çalışabiliyoruz.
Peki hangi istasyonda ne kadar süredir çalışıyorsunuz?
Opet benzin istasyonunda Alev Petrol'de çalışmaktayım. altı buçuk yedi aydır falan da buradayım.
Daha önce çalışıyor muydunuz ve ne iş yapıyordunuz?
Evet, e, gene akaryakıt sektöründeydim.
Hı hı.
Farklı firmalarda, farklı isimlerde görev aldım.
Peki Opet'te çalışma fikriniz nasıl gelişti?
Kadın Gücü projesini gördüm. E, bundan iki sene önce falan da bununla alakalı bir reklam yapılmıştı kadın gücüne dair. İlgimi çekmişti. Başvurmak istedim. Hemen geri dönüş yaptılar. Alev Petrol'de de işte e, kadroda eksik olduğu için ben de buraya müracaat ettim. Hemen olumlu dönüş yaptılar. Geldim. Çalışıyorum.
İş ortamınızdan memnun musunuz?
Tabii ki iş ortamımdan çok memnunum. E, saat olarak biz iki vardiyaya geçiyoruz. O konuda bize olanak sağlıyorlar.
Hı hı.
Biz gece vardiyasında görev almıyoruz kadın çalışanlar. Rahatım yani hani çalışırken huzurluyum.
Çalışma şartlarınız nasıl? Mesai arkadaşlarınızın size olan yaklaşımlarını birazcık açabilir misiniz?
E, arkadaşlarımız biz kadınız diye bize ayrım yapmıyorlar.
Hı.
Ellerinden geldikçe erkek çalışan arkadaşlarımız daha da bize yardımcı oluyorlar. Eksik kaldığımız yerlerde bizi tamamlıyorlar.
Peki etrafınızdaki insanların sizin işinize bakış açısı nasıl oluyor? Yani nasıl gelişiyor ve bir de müşterilerin size karşı reaksiyonu nasıl gelişiyor?
Şöyle örnek vereyim. Ben daha evvelden de akaryakıt sektöründe olduğum için ilk başlarda çok yadırgıyorlardı.
Hı hı.
İşte kadının yeri evidir, kadın niye çalışır, e, ne gerek var böyle bir işte çalışmanız gibi konuşuluyordu. Şimdi böyle artık kadınlar her yerde çalışmaya başladığı için özellikle de mesela akaryakıt sektörlerinde artık sayı olarak artmaya başladık. Ama şimdi böyle hani bakıldığı zaman herkes rahat bir şekilde geliyor. Hiç böyle bizi yadırgamıyorlar. Geliyorlar mesela bizimle sohbet ediyorlar. Nasılsınız, iyi misiniz işte.
Evet.
Hani iyi ki çalışıyorsunuz diyorlar.
Yani Kadının Gücü projesi size çok güzel bir şey kazandırdı aslında.
Tabii ki evet.
Bir algıyı kırdı. Opet'te çalışıyor olmak size neler kazandırdı? Hayatınızda neler değiştirdi? Bunlardan birazcık bahsetmenizi istiyorum.
E şimdi biz burada kadın çalışan olarak biraz daha fazlayız. Sürekli böyle iyi tepkiler, olumlu tepkiler alıyoruz çünkü çoğunluk olduğumuz için. E iyi tepkiler alınca ben işime daha severek geliyorum, daha motive olarak geliyorum.
Diğer kadınlara da öneriyor musunuz bunu?
Tabii ki öneriyorum. Çünkü ben dokuz senedir bu işi yapıyorum. Ve ilk başlarda ben de başladığımda diyordum ki ya işte nasıl yapacağım? Ama şimdi böyle bakıldığı zaman e, hem vardiya saati olaraktan uygun, E, hem böyle artık e, kadın çalışanlar daha da çoğaldı. E, tepkiler olumlu yönde. Bence herkes yapabilir yani.
Peki sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü yaklaşıyor biliyorsunuz. Kadınlar için bir dilekte bulunmak isteseniz bu ne olurdu? Bizimle paylaşır mısınız lütfen?
Her ne olursa olsun her kadın her şeyi başarabilir, her şeyi yapabilir. Yani kadının yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Bence kimse kendini ezdirmesin. Herkes kendi ayaklarının üzerinde dursun. Böyle.
Ekonomik özgürlüğünü eline alsın.
Evet.
Peki teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica.